Allah Sübhane diyor ki Nesullah fe ensehum. Bakın onlar saptı diye siz de sapacaksanız diyor. Aha buyurun ulaikemul fasıkun. Eğlenmeyi mi çok seviyorsunuz? Buyurun eğlenin. Gezmeyi mi çok seviyorsunuz? Buyurun gezin. Tozmayı mı çok seviyorsunuz? Buyurun gezin. Yani Allah'a asi olmak istiyorsunuz. Buyurun. Allah Sübhane ve la terkanu ilellezine zalemu. İstediğinizi yapın. Eğer yaparsanız ulaikemul fasıkun. Hepiniz fasıkın ta kendisisiniz diyor. Fasıkın ta kendisisin diyor Allah Sübhane. O yüzden gençlik şimdi diyor ki benim kalbim temiz. Bana ne olacak? Herkes sapıttı. Baksana herkes eğleniyor. Ben niye eğlenmiyorum? Z kuşağı diyorlar. Milyonum nesli Z kuşağı. Bizi ise artık saymıyorlar. Niye? Z kuşağı akıllı, fikirli, gezmeyi istiyor, tozmayı istiyor, yaşamayı istiyor. Yani yaşantısını sürekli kendisi ayarlamak istiyor. Aklını sürekli kendisi kullanmak istiyor. Fikrini sürekli kendisi söylemek istiyor. Haşa, bundan önce gelen fikirler, bundan önce gelen düşünceler, Kur'an'ın yolu, peygamber yolu, sahabe yolu, tabi'in yolu ve müçtehitlerin yolu veya iman ve Kur'an yolu hepsi yanlış. Hepsi yanlış. Bunlara göre Z kuşağı yeni nesil aya çıkacak. Uzayın bütün keşfini mucidi olacak. Sonra uzayın ötelerine kendisini gidip orada bir mekan bulacak. Ey gençler, vallahi nefislerimizi kandırıyoruz. Ey gençler, Allah Sübhanehu bakın ne diyor? İnna Allaha la yuslihu amelel mufsidin. Allah Celle Celaluhu bu gibi amelleri hiçbirini kabul etmez. İqtarabe linnâsi hisabun. İnsanların hesabı, hesap çekilme vakti geldi. Ve hum fî gafletin mu'ridun. Kalpleriniz hastalık içerisinde Allah Sübhane diyor. Ancak oyuna ve eğlenceye dalırlar. İlâstemu'u ve hum yel'abun. Allah Sübhane onlar ancak oyun ve eğlenceye dalırlar. Yani ey gençler, milenyum nesli, Z kuşağı, sadece fikirleriniz hayvan gibi yemek, içmek, oturmak, kalkmaz. Siz insanlığın asıl gayesi Allah'ı tanımak olduğunu bilmeyen, bu nesil şükretmeyen bir nesil. Şükretmezseniz Allah Sübhane diyor ki, Allah Sübhane diyor, la in şekertum la azidennekum ve in kefertum inneke azabul azim diyor. Eğer şükrederseniz nimetimi artırırım. Şükretmezseniz benden Allah diyor, nankörlük etmiş olursunuz bana.
Allah Sübhane nankörlük etmişsiniz diyor. Bizim nesiller 70'li, 60'lı, 80'li yıllarda kıtlık vardı Türkiye'de. İnsanlar az bulup yaşarlardı. O azı herkes çok bilirdi. Çünkü Allah'tan gelen az şey az değildir. Allah Sübhane'nin vermiş olduğu az şey çok fazladır. Bizim ise Allah'a yaptığımız şeyler, yaptığımız ibadetlerin ne kadar çok da olsa az olması lazım. Biz bu nesilde ise azı çok, Allah'tan geleni az görüp haşa nankörlük ediyoruz. O yüzden ve hum mu'ridun. Hastalık olan bir nesil üretilmeye başlatıldı. Yani 100 yılın gençleri, halbuki bunların ayağı amaç ve gayeleri Allahsız bir nesil, Allahsız bir ortam yaratmak, peygambersiz bir yaşam yaratmak, peygamberi tanımadan yetişecek bir nesil yapmak. Gaye ne? Gaye Allah'ı bilmeden ilerleyecek bir gençlik. İşte Allah Subhane buyuruyor ki hadis-i şerifte, İslam duvardır. Onun kapısı adalet ve ibadettir. İslam duvardır. Onun kapısı adalet ve ibadettir. Bir insanın İslam'ı yoksa bütünüyle bedeni, duvarı yıkılmıştır. İbadet ve adalette insanın içini, ruhunu temizleyen gıdadır. Bunlar da yoksa insanın bütünüyle yaşaması hayvandan 100 derece aşağıdır. Çünkü Allah Sübhane فَمَسَلُ كَمَسَلُ kelbi. Onların benzeri hayvan gibidir, köpek gibidir diyor. Hatta köpekten 100 derece daha aşağıdır. Yeni nesil şükretmeyen bir nesil üretildi. Allah Sübhane'ye buyuruyor ki وَفِي أَنْفُسِكُمْ اَفَلَا تُبْصِرُونَ. İçinizde görmüyor musunuz? Bir insan Allah'ın sana vermiş olduğu sanatı görmüyorsa, Allah'ın üzerine indirmiş olduğu nimeti görmüyorsa, o bir kere nankörün ta kendisidir. Çünkü nankör bir nesil yetişiyor. Bu nesil, bakın bu nesil kendi akıbetlerini berbat etmek için yetişiyor. Zalimin nesli وَلَا تَرْكَنُوا اِلَى الَّذِينَ ظَلَمُوا. Eğer zalimlere benzerseniz وَلَا تَمَسَّكُمُ النَّارُ diyor. Ateş de cehennem ateşi dokunur. Büyük zalim Allah'ın nimetine şükretmeyen, Allah'ın büyüklüğünü görmeyen, adaletsiz bir nesil. Adaletsiz bir nesil. Gözüyle baktığı halde kör gibi bakan, kulağıyla duyduğu halde kulağını sağır gören, eliyle tuttuğu halde elini görmeyen, ayağıyla yürüdüğü halde Görmeyen, yani buna da diyor ki kalpsiz bir nesil yetişiyor. Bakın Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki ey kızım Fatma, ey kızım Fatma amel et. Çünkü şu baban o gün sana yardım edemeyecek. Yani o gün baban sana el atamayacak. Bugünkü nesil babasının imanına güveniyor. Babasının imanı kendisini kurtaracağını zannediyor. Yani bundan 30-40 yıl önce yokluk vardı, kıtlık vardı. İnsanlar şükrettiği için bugün zenginliği buldular. Eğer bugün nankörlük yaparsanız, çalışıp Allah'ın size takdir etmiş olduğu kaza ve rızasına teslim olmazsanız, Allah'ın üzerinize dökmüş olduğu nimeti görmezseniz, o zaman 30'lu yıllarda, 40'lı yıllarda, yani bundan 10 yıl sonra, 15 yıl sonra Yecüc ve Mecüc istilası gelecek şu zalim neslin üzerine. Çünkü Allah Celle Celaluhu siz zalimlik yaparsanız ben size bir zalimle sizi yıkarım diyor. Çünkü Allah ba'de zalimine bima ba'de diyor. Bir zalimi zalimle kırar. 10 yıl sonra, 15 yıl sonra ey gençler Yecüc Mecüc istilası olursa, Allah muhafaza, ahir zamandayız. Deccal zulmü olursa, öyle bir zulümler gelecek ki yeryüzü fitne kaplayacak ve kan gölü olacak. O gün işte bombalar kafanıza gelecek. O gün nasıl ki yeryüzünde daha önce Nuh tufanı oldu. Bakın daha önce nasıl Nuh tufanı olduysa, daha önce nasıl Lut kavmine zulüm geldiyse, o şekilde şükretmeyen bu neslin kafasına bombalar yağar. Niçin bu bombalar yağdı? Şükretmediğiniz için, nankörlük yapıldığı için Allah Celle Celaluhu'nun azabı gelecek.